Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox ama arkadaşlarımla beraber çemberden son çıkan kazanır oynuyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet.
Ama arkadaşlar videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atıyoruz.
Hadi koşun.
Haydi gelin.
Hemen girelim.
Girdik.
Bir de arkadaşlar, arkadaşlarımla beraber daha çok oyun videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Herkes bir köşeye toplansın. Evet, bir köşede başlayalım.
Tamam. Şu köşeye gelelim.
Kalmış.
Hemen
Hadi.
burada toplanalım.
Bu arada kazanana yüz Robux ödüllü.
Evet arkadaşlar, kazanana yüz Robux veriyoruz.
Son yirmi altı saniye.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Işınlanma diyor, ne oluyor?
Nereye gidiyoruz ya?
İngilizce bir şey çıktı.
Neredesiniz? Bende çıkmadı şu an bir şey. Ne, ne diyor? Aa, çadırlı bir yere.
Arkadaşlar neredeyiz? Herkes şu kaktüsün oraya gelsin, buluşalım.
Hayır, bir yere gitmiş şu an. Şeyler almış diyor. Kazan. Daire ne? Bir tane alan. Şanslar falan dedi.
Arkadaşlar
Bu ya, haydi başlıyoruz.
ne yapıyoruz?
Dairenin içinden çıkmayacak.
Evet arkadaşlar, dairenin içinden çıkmayacağız.
Haydi bakalım. Son kim başlayacak? Ne, lav mı? Lav oyunu başladı.
Lav içinde yüzmeye çalış diyor. Arkadaşlar lavlara değmeyeceğiz.
Üstte bir yere çıktım şu an. Aa, Rüza ölüyor. Öleceğim.
Arkadaşlar benim canım biraz azaldı. Yes! Muzlar diyor. Muzları ne yapacağız?
Muzlu ne yapacağım? Anlatma. Sen bir ne dedi ya bu?
Arkadaşlar bir şey oldu bana.
Bana da.
Heh, düzeldim.
Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim. Ay bana ne oldu böyle?
Ay bana ne oldu?
Hemen arkadaşlar ne oluyor? Herhalde muzlara değmeyeceğiz.
Aa bak.
Kız hep atlıyor diyor ya.
Buzlar sakın gelme.
Arkadaşlar ama hep değiyorum. Ne oluyor?
Değil. Yukarı bir yere çıkmış.
Hiç buzlara değmeden gidiyoruz acaba?
Yine değdim arkadaşlar. Lütfen yeni görev gelsin.
Evet.
Arkadaşlar sizin Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet. Arkadaşlar birinin elinde karpuz görüyorum.
Karpuz mu var?
Evet yani bir çocuk... Ya!
Benim de evet var.
Bugün bugün sizin için hepinizin pizzaları var. Bugün için hepinizin pizzaları var yazmış. Parkur. Parkur tamamlamamız lazım sanırım.
Evet arkadaşlar. Hemen koşun kutuların üstüne.
Şimdi tamamlamak için koşuyoruz.
Neredesiniz?
Rümeysa, kahverengi kutular var, oradan bakıyoruz şu an. İnşallah yapabilirim.
Ay arkadaşlar ben geri düştüm.
Zor gibi bir şey.
Herhalde.
Ama ben çıktım şu an.
Zor gibi bir şey mi söylüyorsunuz?
Abi niye böyle oluyor?
Bilmiyorum.
Ne oluyor? Ah, her an düşebilirim. Dikkat edin.
Ya arkadaşlar.
Yine mi düştün?
Yeni oyun. Kılıçlar.
Kılıçlarla dövüş.
Kılıçlarla dövüş.
Ben arkadaşlar birbirimizi öldürmeyelim. Başkalarını öldürelim.
Tamam.
<gasps> Arkadaşlar. Üyelerimizden birileri ölüyor.
Oyunun sonunda hediye veriyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa bitti.
Yes be.
Ama öldüm. Ama ölmemişim, tamam.
Ben de hiç ölmedim arkadaşlar.
Ay nereye girdim ben?
Arkadaşlar. Dairemiz biraz daha sanki küçüldü gibi. Balıkları itmek mi? İt, it, it.
Balıklarla itmek.
İt, it, it.
Herkese iyi geceler. Ne? Uyuyacak mıyım?
Arkadaşlar ben uyudum.
Ben üşüyorum.
Ne oluyor be? Hadi ben de uyuyayım.
Herkes uyusun.
Rümeysa yer bulamadı. Ha buldu.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Ee, yattık, ne oldu?
Yani çık diyor. Neyine çıkalım kardeşim? Siz bizi uyuttunuz.
Azra sen neredesin? Ha tamam gördüm.
Arkadaşlar bu arada soru cevap videolarım da gelecek. Lütfen e, bana sormak istediğiniz soruları da o yorum, o videonun yorumuna sorabilirsiniz.
Arkadaşlar burada tuvalet var yan kısmımızda. Ve ünlem işareti var bende.
Ünlem işareti mi?
Evet, kırmızı. Yanıp yanıp sönüyor.
E biz yattık.
Bende de var.
Ben uyanıyorum ya. Üf.
Ben de uyanıyorum. Çok sıkıcı.
Ben de.
Ben de uyandım. Evet, herkes uyandığına göre ne olacak?
Hadi herkes kendi isimlerini açıklasın. Gelin buraya, koşun.
Nere nereye?
Neredesiniz?
Yanıma gelin. Şu yeşil kutuların oradayım.
Neredesin? Tamam. Lulu'nun yanına.
Arkadaşlar ben kendi ismimi açıklıyorum. Lulu, yani ben Nehir'im. Benim gerçek ismim Nehir.
Kaçın! Kaçın!
Arkadaşlar.
Adımızı açıklayamadık.
Ay. Neyse.
Aa, geliyor.
Birazdan açıklarsınız arkadaşlar.
Yanlış taraftan çıktık. Hayır, ölüyorum.
Aa.
Ya buradan çıkmasana.
Bundan
Arkadaşlar suyun içinden de çıkabilir.
bir şey diyeceğim, ben kaybettim.
Yani suyun içine
Arkadaşlar ben de kaybettim.
Ben kaybetmedim, buradayım.
Lobiye dön.
Ölmedim.
Bitti.
Üzerinde aşağı gel. Ama benim canım çok az, bir şey değildi ya. Öleceğim.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne yapacağız burada anlayamadım.
Arkadaşlar ben lobiye döndüm.
Ben de ışınlandım.
Ben de. Evet. Tamam.
Herkes gelsin bir. Üst kata çıkıyoruz. İsimlerimizi açıklayacağız. Hızlı olun.
Ama ben yokum yanında. Siz neredesiniz?
Arkadaşlar tamam, sizi gördüm. Buraya gelin.
Ben yokum ben şu an.
O zaman sen yanmadın.
Işınlanma yok.
Yani.
Işınlandım şu an.
Evet, evet.
Buraya gelin.
Geliyorsun. Azra, Azra buldum.
Ya buraya gelin.
Ben yandık. Yandık biz. Bir şey diyeceğim, şeye geçin. yüz, yüz oyuncu ışınlanma diye bir şey var.
Buraya gelin.
Işınlandım ben. Ben ışınlanıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Biraz önce siz üçünüz yalnız ve ben kazandım birinci burada. Aa, birinci soruda ben kazandım. Evet. Bravo bana.
Alkışlıyoruz. Arkadaşlar lütfen herkes yanıma gelsin çünkü isimlerimizi açıklayacaktık.
Bir şu an bir şeyler açıklıyorlar bize. Kazanmak için dairenin içinde kalmalısın. Tamam, birinci turu ben kazandım.
Siz neredesiniz?
Ee, yüz Robux'umu yüz Robux'umu isterim.
Evet arkadaşlar, şu an az şu an Azra'ya yüz Robux göndereceğiz. Oyundan çıktıktan sonra. Arkadaşlar ben o kırmızı kapılı yere gittim ve ışınlanıyorum.
Neredesin Nehir?
Buraya geldim.
Ben yukarı mı çıkacağız?
Sen bile kırmızı kapıya.
Kırmızı kapı nerede?
Yani siz geçmiştiniz ya, yukarı çıkacağım. Arkadaşlar neredesiniz?
Neredesiniz?
Ben şu an bir yerdeyim fakat siz yoksunuz. Ben şu an oyundayım.
Ben tekrar bir ışınlandım.
Tamam arkadaşlar.
Burada.
Arkadaşlar siz normal modda mısınız?
Ben şu an neredeyim? Oyunun içindeyim.
Nasıl yani?
Daire, daireden son çıkandayım. Oradayım.
Tamam arkadaşlar.
Işınlandım daireden sonra çıkandı ama nerede?
Ben babama söylüyorum, gidiyoruz biz.
Oyunda oyunun içindeyim.
Tamam arkadaşlar.
Ya bir
Hayır hayır, ne taraftasın yani?
ne taraftayım? Sen ne taraftasın?
Ben şu an yeşil kutuların üstündeyim.
Yeşil kutuların üstünde kimse yok.
Arkadaşlar sizce...
Hayır var.
Yok. Ya bir şey söyleyeceğim. Bence oyunu bitirelim. Ben...
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarımı kaybettim gördüğünüz gibi. Bir tek ben buradayım. Lütfen abone olup like atmayı...
Ve oyunun kazananı da ben oldum.
Evet arkadaşlar, oyunun kazananı Azra oldu. Yani Lalisa Zümra denilen arkadaşım Azra. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.